Merhaba herkese iyi akşamlar. Tümosan günlük grafik. Tümosan düşüş trendini çok öncelere kırmıştı Ekim-Kasım ayında. Dolarla birlikte bir 22 lira aldık. Ana teması şu yani 15'in üstünde durabiliyor. 15'i satmıyor. En kötü şartlarda 15 savunuluyor Tümosan'da. Daha altına bir satış yok. Ya dolayısıyla mesela çok orta uzun vadeciler veya işte ben beklerim diyenler varsa onlar daha çok 15 liraya odaklanması lazım destek hattı olarak. Burada piyasa satın alıyor. Bırakmıyor altına ve satın aldıkça burada piyasa Tümosan'da tabii yukarı yani bir gün mutlaka yukarı yön beklenir. O yataylık devamlı sürmez. Kritik bölge 15 lira o açıdan. Yani kırıldığı zaman yeni bir dip yapmış olur. Biz yeni dip yapan grafikleri ben değil kimse sevmez. Hiçbir teknik analizci yeni dip yapan grafiği sevmez. Dolayısıyla en son oraya geldi. Mart'ta çarptı 15 liraya. Daha sonra tekrar dirence doğru hareketini gördük. Şimdi 19.40 daha önce izlediğimiz bir dirençti. Hesaba dahildir 19.40 yukarıda. Yani yine direnç olarak düşünülebilir. Aradan çıktığı vakit 22 lira. Dolarla birlikte geldiği o Aralık ayında değil mi? Yanlış söylüyorum. Aralık ayında dolarla geldiği bir 22 lira var. Bu kısımda kırılırsa 26 lirada majör direncimiz. Yani şu an dipten bir akım oluşturmuş durumda bana soruyorsanız. Bu akım takip edilir. Dipte alanlar için özellikle güzel bir akım. 17.38'de şu an 8 ortalama. Bana göre yani çok dikleştiği için söylüyorum. 8 ortalama. Burada altında kapanış vermedikçe sorun değil. Yani arada düzeltmeler olur. Şimdi iki günde burada haliyle bir %3 verdi. Bir %7.70 verdi. Dolayısıyla bir miktar hız artınca yani bugünkü gibi satışlar gelebilir ama bu bir formasyon değil yani. Çoğunlukla devam eder senetler. Yani %50 geçseydi mum o biraz bir sıkıntılı olurdu ama bugünkü satış bir şey ifade etmiyor bu haliyle. Onu da söyleyeyim yani. Eksi 2.27 var. Biraz şimdi piyasayı bilmeyenler genelde panik yapıyorlar. Yani çok panik yapılacak bir şey değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. RSI 65 güçlü bir alan. MACD de yukarı gösteriyor. Yani göstergeler açısından çok sorun yok. Biraz tabii hızlı hareket edince 70'in üstüne gitmiş. 72'ye falan gitmiş RSI. <clears throat> Bir miktar hani oradan satılması da olağan bir durum aslına bakarsanız. Yani burada genel tema bu. 15 aşağıda. Bakalım yukarıda dirençler kırıldıkça yani teorik olarak 19.40 geçiliyorsa haliyle 22'ye odaklanılabilir. 22 geçiyorsa 26'ya, 26'nın üstüne bir şey varsa yeni bir hikaye o. Mesela orada piyasa demek ki yeni bir hedefi var anlamına gelir. O yüzden majör olarak da bilmiyorum hızlanır mı hızlanmaz mı, kırar mı kıramaz mı ama üstel 8 kırılmadıkça 26 en önemli direnç şeyini korur ve majör olarak da orası takip edilir. Herkese iyi akşamlar.